Önce Halil Falyalı ortadan kaldırıldı. Sonra kayıp şantaj kasetleri iddiasını ortaya atan Falyalı'nın muhasebecisi olan Cemil Önal ortadan kaldırıldı. Zincirin son halkası Muhammet Yakut.
Bu haberdeki konumuz Falyalı dosyası. Pek çok uluslararası silahlı suikast ve sarsıcı iddiaların ortaya saçıldığı Falyalı dosyası nedir? Cemil Önal neden öldürüldü? Ve en önemlisi öldürülmeden önce neler anlattı?
Önce Halil Falyalı ortadan kaldırıldı. Sonra kayıp şantaj kasetleri iddiasını ortaya atan Falyalı'nın muhasebecisi olan Cemil Önal ortadan kaldırıldı. Zincirin son halkası Muhammet Yakut. Yakut'un Önal ile görüşmeye giderken tutuklandığı biliniyor. Tahliyesinden 2 hafta önce suikast tehlikesi nedeniyle farklı bir cezaevine nakledildiği biliniyor. Şimdi Sedat Peker ifşalarında da sıkça adı geçen Halil Falyalı 3 yıl önce silahlı saldırı sonucunda öldürüldü. Falyalı çok zengin, çok güçlü, siyasi ve uluslararası bağlantılarıyla Kıbrıs'ı adeta avucunun içine almış bir isimdi. Falyalı'nın çeşitli ülkelerden devlet yetkilileri ve bürokratlarla karanlık ilişkiler kurduğu ve bu ilişkiler sayesinde kendisine Kıbrıs'ta bir imparatorluk yarattığı biliniyor.
Halil Falyalı'nın işbirliği içinde olduğu kritik isimlere dair arşiv oluşturduğu ve elinde bu isimlere dair kaset tuttuğu biliniyor. Yeraltı dünyasında çok sık rastlanan bir durum. Bir suç örgütü lideri iş yaptığı isimlere karşı kendini güvence altına almak için kaset, ses kaydı, belge muhakkak bir şeyler saklar. Bu insanların lüks otelleri ve restoranları olur. Birlikte iş yaptıkları insanları bu lüks mekanlarda kral dairelerinde bedava ağırlarlar. Alkol ve yasaklı madde başta olmak üzere her şey önlerine serilir ki kontrollerini kaybetsinler. Bu insanlar daha sonrasında bu kasetleri şantaj aracı olarak kullanır. Tüm işleri bir anda açılır. Karşılarındaki tüm zorluklar ortadan kaldırılır. Mafya babalarının seviye atlaması da bu kasetlere bağlıdır. Çünkü bu kasetler aynı zamanda pek çok kapının açılmasını sağlar. Kısaca bir yerlerde hızla yükselen bir suç örgütü lideri varsa bilin ki elinde muhakkak birilerinin kaseti veya dosyası vardır. Suç baronlarının avucuna düşen siyasetçilerin ortak özelliklerine baktığımızda bunlar genel olarak cinsel zaafları, kumar merakları ve suç ortaklıkları. Yakın tarihte Avustralya'da bunun örneklerini gördük. İtalyan tarihindeki örneklerini günlerce anlatabiliriz. Kısaca kumar, seks tuzağı ve kara para dünyanın her yerinde basiretsiz siyasetçiler için en büyük tehlike.
Falyalı dosyası son derece karanlık. Sedat Peker yaklaşık 4 yıl önceki İtiraf İfşa serisinde Falyalı'dan sıkça bahsetmişti. Peker, Falyalı'nın yasaklı madde ticaretinden gelen para trafiğini yönettiğini, elinde şantaj kasetleri olduğunu ve Türkiye'den bazı siyasi isimlerle yakın ilişki içinde olduğunu söylemişti. Falyalı o dönemde bu iddiaların tamamını reddetti ve bir sene sonra otomatik silahlı saldırı sonucunda öldürüldü. Saldırının failleri ise Söylemez kardeşler.
İşlerin karıştığı yer bundan sonrası. Falyalı'nın yakın adamlarından biri olan Cemil Önal, Hollanda'da cezaevine girdi. Orada OCCRP adında suç dünyasının rüşvet ilişkileri üzerine çalışan bir kuruluşa cezaevinden telefonla bağlanarak yaklaşık 20 saatlik bir röportaj verdi.
Ve bu röportajda Falyalı'nın sistemine dair pek çok şey anlattı. Cemil Önal daha sonra Bugün Kıbrıs gazetesine bir röportaj verdi ve bu röportajında siyaset dünyasına adeta pimi çekilmiş bir bomba bıraktı. Türkiye'de bazı siyasi ve bürokratların Falyalı'yla yakın ilişki içinde olduğunu, Falyalı'nın elinde bunlara dair şantaj kasetleri olduğunu, Falyalı'nın bu kasetleri kullanarak bazı soruşturma dosyalarından isimler sildirdiğini öne sürdü. Şimdi biz de geçtiğimiz yıllarda Kıbrıs'la ilgili pek çok haber yaptık. Kıbrıs Baro Başkanı ile röportaj yaptık. Kıbrıslı siyasetçilerle görüştük.
Şimdi Kıbrıs artık Kolombiyalaşmış durumda. Suç dünyası ve sistem arasındaki ilişki artık yadsınamaz boyutta. Özellikle tanınmama, siyasilere dış müdahale düşüncesi, ülkenin kara para trafiğinin merkezi haline gelmesi Kıbrıs Türklerinin geleceğe karamsar bakmasına neden oluyor. Daha açık ifade etmek gerekirse Kıbrıs Türkleriyle duygusal bağımızı büyük oranda kaybediyoruz. Annan planı bugün önlerine konsa tereddütsüz kabul ederler. Onlara Türkiye'ye bağlanmak mı yoksa federal devlet mi seçeneği sunulsa federal devleti tercih ederler. Kıbrıs Türklerinin ne istediğine baktığımızda devletteki yozlaşmanın sonlanmasını ve geleceğe güvenle bakmak istiyorlar. Siyasal İslam'ı kesinlikle kabul etmeyip Ankara'nın çok sık dış müdahalede bulunmasını istemiyorlar. Ve bence bunun için Kıbrıs Türklerini suçlayamayız.
Konumuza geri dönersek Cemil Önal Hollanda'da Falyalı'nın sistemine dair pek çok şey söyledi ve bir takım kasetlerden bahsetti.
Önce Halil Falyalı ortadan kaldırıldı. Sonra kayıp şantaj kasetleri iddiasını ortaya atan Falyalı'nın muhasebecisi Cemil Önal ortadan kaldırıldı. Hayatını kaybeden Muhammet Yakut'un Falyalı'nın muhasebecisi Cemil Önal ile görüşmeye giderken yakalanıp cezaevine gönderildiği ve tahliyesinden yaklaşık 2 hafta önce suikast tehlikesi nedeniyle farklı bir cezaevine nakledildiği biliniyor. Muhammet Yakut tahliye olduktan sonra bir otel odasında ani kalp krizi nedeniyle hayatını kaybetti. İddialara göre Falyalı'nın elindeki bazı kasetler kayıptı ve bu kasetlerin peşine düşüldü. Bahse konu olan kasetlerin muhtevasına dair bir delil ya da bilgi yok. Falyalı'nın muhasebecisi olan Cemil Önal, kasetlere dair konuştuğu röportajından günler sonra yakın mesafeden silahla vurularak öldürüldü.
Bu zincirin son halkası ise Türkiye'de çok yakından tanınan Muhammet Yakut. Yakut, tıpkı Sedat Peker gibi sosyal medya hesapları üzerinden sansasyonel paylaşımlar yaptı. 2023 yılında İspanya'da yakalandı ve serbest kaldı. Ardından Almanya'ya gitti. Muhammet Yakut'un Falyalı'nın yakın adamı olan Cemil Önal ile görüşmeye giderken tutuklandığı, tahliyesinden birkaç hafta önce suikast tehlikesi nedeniyle başka bir cezaevine sevk edildiği biliniyor. Muhammet Yakut 30 Haziran tarihinde tahliye edildi ve üzerinden 24 saat geçmeden bir otel odasında hayatını kaybetti. Önal ile görüşmeye giderken tutuklanması, zamanlama, tahliyeden 2 hafta önce suikast tehlikesi nedeniyle başka bir cezaevine sevk edilmesi, tahliyeden bir gün sonra hayatını kaybetmesi gibi faktörleri bir araya getirdiğimizde genel tablo bunun bize bir şüpheli ölüm olduğunu gösteriyor. Tekrardan hatırlatmak gerekirse kaset hadisesini bir iddiadan öteye taşıyacak görüntü ve ses kaydı benzeri bir delil yok.
Benim nazarımda ömrü suç dünyasının içinde geçmiş, bundan menfaat elde etmiş, pek çok masum dürüst insana zarar vermiş insanların çıkarları ters düşünce yaptıkları itiraflar onları masum ya da iyi biri yapmaz. Adı geçen şahıslardan bağımsız olarak su testisi su yolunda kırılmış diye bakarım. Suç dünyası içindeki isimlerin menfaat savaşlarında kimseye faydalı bir şey çıkmaz.